Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte efsane Franklin'le gizem aydınlatmaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi askeri kamuflaj giydim. Çünkü bugün sizlerle birlikte G T A beş tarihindeki en korkunç gizeme sonunda açıklık getireceğiz. Ve elbette ki bu yine sizin sayenizde olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz en son G T A beşte bizim katil arabamızı buzun altındaki yaratık, daha doğrusu buz altındaki mezarlığın yanındaki yaratık. Yaratık burada mı lan, niye kastı? Çap yok ya, belki ondandır. Arkadaşlar bu yaratık maalesef ki bizim katil araba Junior'ı kendisine esir olarak almıştı. Şayet videoyu hatırlamıyorsanız hemen sizi sağ üst köşeye alalım. Çünkü gerçekten efsane bir videoydu. Elimdekini niye elime aldığımı merak ediyorsanız az sonra öğreneceksiniz. Çünkü bugün bununla hayat kurtaracağız. Evet, katil araba Junior'ı oradan çıkartma fırsatını bulacağız. Peki arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Elbette ki katil arabayla gitmeyeceğiz. Onun yerine taksi çağıracağız arkadaşlar. Evet, taksi. <laughs> Çağıramayacağız. Kendi şirketim bana meşgul atıyor. Allah kahretsin senin gibi şirketi. Satmayan var ya adam değildir. Neyse. Katil arabayı almayacağız arkadaşlar. Kendi arabamızla gidelim. Çünkü bugün sizinle haritada çok kritik bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bakın. Burada bir mekan var. Towing Impound diyor. Yani araba çekme yeri. Biliyorsunuz hatta G T A beşte bununla ilgili görev bile var. Ve arkadaşlar oradaki çeki arabasını alıp bizim buzlu mezarlığın yanına gideceğiz. Ve orada gizli ritüelimizi gerçekleştirerek katil arabayı çıkartacağız. Yani en azından sizin bana söylediğiniz bu yönde. Evet biliyorsunuz bu seri zaten sizin yorumlarınızla ilerleyen bir seri. Arkadaşlar yorumlarda gördüm ve ben inanmak istedim. Çünkü gayet mantıklı geldi. Yani Franklin'in öyle bir mekanı var. O araba hep orada çıkıyor. Yani herhalde boşuna orada çıkmıyordur. Gizemlerde falan da bir faydası oluyordur değil mi? Yani muhtemelen oluyordur oğlum. Sonuçta G T A beşteki her şey gizemle... Bu yine mi burada lan? Allah kahretsin ya. Bu ne biçim hayat kardeşim? Anlamayanlar anlamasın. Anlayanlar zaten anladı. Arkadaşlar iğrenç ya valla. Neyse. Biz konumuza geri dönelim. G T A beş gizemleri, evet. O kızın adı Gizem mi acaba? Hmm. Aldı mı beni mi merak? G T A beşte gerçekten garip reklamlar var. Ya arkadaşlar şayet bu olursa gerçekten de G T A beş tarihinin en büyük gizem aydınlanmasını yaşayacağız. Evet. Hep birlikte gizemlerin Rönesans çağını başlatacağız falan. Yok o kadar büyük bir şey olmaz ama yine de gerçek olursa bayağı bir olay olur. Bu ne?
Ha. Arkadaşlar, ben harika bir vatandaş olduğumu size daha önceden söylemiş miydim? Ben harika bir vatandaşım ve her zaman emniyet güçlerine yardımcı olurum. Benim emniyet güçlerine yardımcı olmadığımı söyleyenler varsa lütfen yorumlara hayır sen yardımcı olmuyorsun desin. Herif uçtu lan. Neyse. Ama şöyle düşünün, bankanın yanında soygun yapıyor. Yani polis gelse muhtemelen aynı tepkiyi verirdi. Herhalde verirdi. Yok lan vermezdi ama neyse. Önemli değil. Altı üstü bir tane vatandaş. Orada yine spawn olur. Şimdi gidelim ve şu mekandan bizim arabayı alalım arkadaşlar. Ondan sonra gidip buzlu bölgede sizin dediğiniz ritüeli gerçekleştirelim. Ve arkadaşlar bugün bayram. Evet, ben bayramın birinci günü sizlere katil araba videosu atıyorum. Biliyorum hepiniz Kurban Bayramı bölümü bekliyorsunuz. Merak etmeyin. Harika bir bölüm geliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. Eminim keyif alacaksınız var ya. Uzun zamandır istediğiniz bir şeydi. Şimdiden spoilerını vermeyeceğim. Gerçi benim dilimin ayarı yok. Ben her zaman spoiler veriyorum. Neyse. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Umarım güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Şahsen ben gizem çözerek geçiriyorum. Hadi bakalım. Ha nerede? Bura değil dedim. Burası polis miydi? Evet evet. L S P D. Şimdi şuradan girelim. Gerçi burada da L S P D yazıyor lan. İşte arkadaşlar. Arkadaşlarımızın bahsettiği araba bu. Çekiyormuşum, patlatıyormuşum. G T A beş gizemleri yarım kalıyormuş. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bununla havaalanına gideceğiz ve bunun bizim karlı bölgeye ışınlanmasını sağlayacağız. Ve sizin dediğinize göre bunun sayesinde katil araba Junior'ı bu ne? Aa, görev alabiliyor muyuz? Harbiden mi? Aa, bilmiyordum. Oğlum ben G T A beşi bitirdim de buraya hiç gelmedim. Aa. Arkadaşlar bana niye söylemediniz ya? Hiç haberim yok. O kadar oynadım. Şu ne güzel sallanıyor lan. Kedi gibi odaklandım. Bilmiyordum. Aa bak yazdı yukarıda da. İş geçti ama dedi istersen dedi hemen alabilirsin dedi. Yakın bir zamanda. Anons geçildikten sonra. Bunu kaçırdın dedi. Sağlık olsun canım. Birisi gider birisi gelir. Bu arabanın ne olduğunu bilmeyenler varsa arkadaşlar, G T A beşi ilk defa izleyenler varsa onlar için bir hemen hatırlatayım bak. Bak takıyoruz. Mesela taktım. Ablam arabana el koydum. Hadi Allah rahmet eyle. Ne yapıyorsun abla? Allah sabrını da verir. Şunu takalım. Götürelim arkadaşlar. Bu araba bu işe yarıyor. Ve sizin iddia ettiğinize göre bu araba sayesinde... <laughs> Ne oluyor lan? Drift yapıyor lan araba. Bu araba sayesinde oradan bizim katil arabayı çıkartabilecekmişiz. Yani en azından siz öyle diyorsunuz.
Kim çaldı? Şu mu? Gördüm abla, gördüm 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 gördüm. Gel lan buraya gel. Ben iyi bir vatandaşım. Şerefsiz. Kadının arabasını niye çalıyorsun lan kadının? Ne oldu lan? Aa düştü vallahi. Araba bayağı gitti. Gel buraya gel. Gel buraya. Kaçma kaçma oğlum kaçma. Adaletten kaçamazsın şerefsiz. Hesap vereceksin hesap. Taktım taktım taktım. Dur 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 dur. Dur. Lan. Lan oğlum. Allah kahretsin. Ne diye geldiniz video, ne yapıyorum değil mi? Evet. Benim kanalımda yeniyseniz böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar ya. Allah senin belanı versin. Arabayı çaldı şerefsiz. Şunu götürsem kadın kabul eder mi acaba? Abla bu seninkinin iki bin on dokuz modeli ya. Olmaz mı? Vallahi daha iyi. Bak beş sıfır motor var. dört yüz yirmi beygir. Eyvallah. O zaman ben götüreyim. Lazım olur. Böyle bir şey var mı lan? Arabaya çöktüm götürüyorum. Aa bir dakika, şurada bizim rampa var. Bununla bir atlayayım mı arkadaşlar? Ha? Bununla bir atlayayım mı? Ama sakın yorumlarda bu zamanı paylaşmayın. Çünkü genelde burada rezil atlamalar yapıyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir dönelim. üç, iki, bir. Biraz turbo yardım alacağım burada. Ya. <laughs> Ne? What the? Oha! Arkadaşlar, G T A beşte bu zamana kadar yapılmış en iyi hareket değilse ben de bir şey bilmiyorum. Şu arabayı tamir ettirelim. Ne oluyor lan? Gelen patlıyor, şuna bakın. Yeni bir G T A beş gizemi bulduk. Oğlum çok iyi lan. Acayip neşem yerine geldi şu an. Arkadaşlar şuna bakın. Her yer kıyamet. Çok iyi oğlum. Onun hareketti. Yemin ediyorum var ya, kazayla hareket geliştiriyoruz ya. İşte böyle de çılgınız arkadaşlar. Bizde sadece gizem yok. Yeni gizemler yaratmak da var. Kazayla giderken gizem yaratıyorum. İşte böyle bir manyağım falan. Strapon. Uf, abi yazmayın böyle. Aklım gitti. Sakın Google'a birleşik yazmayın. Hoş olmayan görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Benden uyarı. Memur bey takıp götüreyim mi? Yok yok. O kadar canıma susamadım. Neyse havaalanına gidelim arkadaşlar. Yeterince trolledik ve yeterince eğlendik. Bugün çok güldük, kesin çok ağlayacağız.
Yakalayayım? Yok. Bu sefer girmem. Bu toplara girmeyelim artık arkadaşlar. Başımıza bela açıyoruz ya. Şuradan doğru düzgün gizemimize doğru gidelim. Ama saat iyi ilerledi. Bunu akşam saati yapmamızı önermişsiniz. O yüzden akşam saati yapacağız. Ve geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, geçenki memurlar. Bu sefer bunlara bulaşmam arkadaşlar. Arabamızı park ettikten sonra kapıyı kapatıp gidiyoruz ve buraya koşuyoruz. Ve karlı bölgeye geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim çekici de burada. Her zamanki gibi çok çekici. Yapmayacağım diyorum ama yapıyorum işte. Ve ne? Oğlum burada iş nasıl kabul edeyim lan? Manyak mısın lan oyun? Arkadaşlar kafayı yemiş. Oğlum burada kimse yaşamıyor lan. Buradaki binalar gerçek bile değil. Bunlar üç boyutlu bile değil arkadaşlar. Bunlar tek boyutlu bakın. Birazdan göreceksiniz. Şayet bir önceki videolarımı izlemediyseniz bak, G T A beş dediğiniz şey bu aslında. Görmenizi istemedikleri ve göremeyeceğinizi düşündükleri yerleri tek boyut yapmışlar. Zamandan mekandan tasarruf. Binanın yanına bakın. Allah'ım ya, ne biçim mühendislik var, adamlar yapıyor. Gidelim ve buzlu arabayı, daha doğrusu buzlu mezarlığın altındaki arabayı, yani katil araba Junior'ımızı oradan kurtaralım arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Elbette ki biliyorsunuz videonun başında size gösterdiğim benzin bidonuyla. Şimdi videoyu izleyenler benzin bidonu mu? Ne alaka lan? Sen o zaman bu arabayı niye aldın falan diyorsunuzdur. Elbette ki bu arabayı buraya zor çıkabilmek için aldım. Arkadaşlar bizim bir ritüelimiz var. Ve bu ritüel sayesinde araba kaymıyor. Evet, gördüğünüz gibi ritüeli yapsaydım kaymazdı. Şimdi bu benzin bidonuyla buraya bir işaret çizeceğim. Peki bunu neden yapacağım? Çünkü burayı bilmeyenler varsa bu buzun altındaki yere hiçbir şekilde kurşun, bomba işlemiyor. Bakın. İzleyin. Bak çizik yok bak. Bu da bizim katil araba Junior. Tanımayanları varsa. Hah, içindeki de uzaylı Junior. Bilmiyorum lan, belki de Junior'dır harbiden. Salladım ama. Şşş, şaka maka. Lan bu çocuk olmasın. Belki de üç yüz yıl önce dondu burada ve büyüdü. Olamaz mı? Bence gayet mümkün. Yani baksanıza. Dişleri daha yeni çıkmış. <laughs> Şaka lan şaka. Kazık kadar yaratık ama harbiden olabilir. Arkadaşlar işin geyik kısmı bir tarafa. Şimdi biz buraya yıldızımızı çizeceğiz. Ve daha sonrasındaysa bunu ateşe verip şu arabayla onu buradan çıkartmayı deneyeceğiz. Vallahi bilmiyorum. Bence sadece yıldız da yetebilirdi ama siz bu yöntemin kesin olduğunu söylemişsiniz. Zaten şimdi bunu yaktığımızda çıkacak mı çıkmayacak mı hep birlikte göreceğiz.
Bakalım. Şşş, güzel çizmişim lan. Ha? Bak bak. Oğlum. Sembol işlerin ustalaştım ha. Gizem Master oldum. Vay yavrum vay. Harbiden Gizem Master. Şu gizem şu master. Şaka şaka. Bu esprileri yapmaya devam edersem harbiden bir gün bu gizem kim diyecek. Aa! Ne oldu lan? Arkadaşlar katil araba. Oğlum bana işareti çizdirdiniz de. Katil araba. Bir dakika bir dakika. Bir kısmı burada. Arkadaşlar buz mu çatlamış? Bana mı öyle geldi? Ha? Bunlar benim sıktığım kurşun darbeleri mi? Ha evet evet. Oğlum bir dakika. Lan. Bak şimdi umutlandım. Ve kader anı arkadaşlar. Bu arabayla katil arabayı oradan çıkarabileceğimi söylüyorsunuz. Bakalım. Ben bunu yanaştırana kadar muhtemelen gün batar. Hadi bakalım. Ve kader anı. İndiriyorum. İndir. Aha! Oha! Nasıl lan? What the? Arkadaşlar, sizler birer dahi ve gizem ustası oldunuz. Oğlum, işareti çizdik. Yerler kar oldu. Bunu getirdik ve yaratık çıktı. Daha doğrusu bizim araba. Yaratık çıktı mı emin değilim. İnşallah çıkmamıştır. Dur bakayım bir. Lan çalışıyor mu acaba? Buzun altındaydı ya. Vallahi çalışıyor. Plakası sıfır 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 E mi? Arkadaşlar bunun plakası seri katil değil miydi? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Allah Allah. Bakayım. Oğlum. Uzaylı nerede? Tamam. Katil arabayı çıkarttık. Peki uzaylı nereye gitti?
Arkadaşlar, bu dediğiniz yöntemle sakın uzaylıyı buradan serbest bıraktırmış olmayalım. Oğlum, yaratık yok. Arkadaşlar, bence gün batmadan biz buradan uzayalım. Yoksa bize kabaran bir şeyler var. Yani çok tehlikeli şeyler yaşayabiliriz. En iyisi gidelim buradan. Bunu da burada bırakmayacağım çünkü bu bizim malum şirketin arabası. Oğlum başına bir şey gelirse bizden hesabını <laughs> sorarlar. Katil araba Junior'ı takalım ve buradan uzayalım arkadaşlar. Oha lan! Bir şey söyleyeyim mi? Çalışacağından hiç umudum yoktu. Yani olabilir, mantıklı falan diyordum ama ben bunun buradan çıkartabileceğini düşünmüyordum. Vay yavrum vay. Gerçekten aranızda büyük gizemciler var. Doğru söyleyin. Siz de mi gizem ustasısınız ha? Bu gizem, bu da ustası. <laughs> Tamam tamam yapmayacağım. Bu lanet bölgeden çıkıp gidelim. Ve mekanın sahibi geri geldi. Bak katil araba. Senin Junior'ı getirdim oğlum. Hey yavrum hey. Bizden kaçar mı be? Arkadaşlar, kralı yerine çekelim. Ve şöyle bir gurur tablosu yapalım ya. Baba oğul tekrar bir arada. Nasıl ama? Yorucu ve güzel bir gün oldu. Bence gidelim yatalım. Şap lan sidikli. Döndün mü oğlum aşk macerasından? Bir de bunun aşk maceraları var ya. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim. Şap.
Train your ass to use the John.
O, o ne lan? Şap. Şap. Bu ne oğlum? He? Arkadaşlar. Şap yanına oturdu. Bakıyor. Bu ne lan, yumurta mı? Arkadaşlar. Şaka yapmıştım yani uzaylı yavru olabilir diye. Yoksa oğlum yine başımıza büyük bir bela aldık gibi. Arkadaşlar bu konudaki yorumunuzu bekliyorum. Çünkü nur topu gibi bir yumurtamız oldu. Bu ne biçim yumurta oğlum? Ben hayatımda böyle yumurta görmedim lan. Deve kuşu yumurtası mı acaba? <laughs> Diyeceğim de yanında uzaylı var. Herhalde bunun yumurtası. Bunlar yumurtluyor mu lan?
Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün zaten bayram. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Değil mi? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bugünkü bölümden keyif aldınız mı? Nasıldı? Eğlenceli miydi? Korkunç muydu? En çok nereye güldünüz? En çok nereye ağladınız falan. <laughs> Ne biçim soru lan? Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bayramda bol bol gezin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben de yumurta büyütüyorum ya bayramda. Nasıl? Ben yaptım falan. <laughs> Yok lan. Tövbe. Hoşçakalın. <laughs> Ne saçma bir çıkış oldu. Evet, bir fail atarız gibi buraya. Emin misin? Benim elim daha hassastır. İstiyorsan ben gideyim. Hissetmez bile. Şahin, ben hallederim dedim. O kadına senin el sürmene izin vermem. Lan ne el sürmesi? French kiss yapmayacağım ki. Gideceğim kolunun altından dosyayı alacağım. Olsun Şahin. Ben alırım. Ya Zeynep saçmalama. Burada kıskançlık olmaz. Hem benim elim senden daha iyi. Merak etme. Hissettirmeden alacağım. Oğlum bir hissederse var ya. Ölürüz, ölürüz. Şahin, hadi neyi bekliyorsun ya? Neyi bekliyorsun? Alsana dosyayı. Şahin, karıya mı bakıyorsun lan? Ya Zeynep, ömrümde çok kıskanç kadın gördüm ama bu kadar saçma yerde kıskananını görmedim. Kızım, Allah Allah, dosya çalmaya geldik buradan. Savcı lan karı, bizi yakalasa öldürür. Kıskançlığın vakti değil. Bir yakalanırsak gerçekten öldürür, silahı var. Şu silahını da alayım lan, belki de işimize yarar. Zeynep, silahını da aldım. İyi halt ettin Şahin. İstiyorsan fotoğraflarını da çek. Zeynep, şakanın tadını kaçırıyorsun. Hmm. Şahin. Şakanın tadı öyle mi? Şuna bak. Şahin karı rüyasında senin adını sayıklıyor. Ulan hakkımda dosya hazırladığından olabilir mi? Yoksa karıyla tanışmıyorum bile. Zeynep gözünü seveyim, yakalandırtacaksın bizi. Hadi yürü gidelim, yürü.